Evet, herkese iyi akşamlar diliyorum. Umarım güzel bir hafta sonu geçirmişsinizdir. Epey zamandır sizlerle beraber değildik. Bugün ne konuşalım diye düşündüm ve bu hafta en çok sorulan sorulardan bir konu hazırlayayım diye düşündüm. Soruldu dersiniz. Tabii ki içinde bulunduğumuz durumda hepimizin aklını meşgul eden koronavirüs. Tabii bugün koronavirüsle ilgili konuşmayacağım. Daha doğrusu zaten sorular da Covid enfeksiyonuyla ilgili değil yani tabii onlarla da ilgiliydi ama ne yapılması gerektiğiyle ilgili daha çok sorular geldi. Birimiz kafasında bir takım sadece bugünkü hastalıklarla ilgili değil, genel hatta daha ötesinde geleceği bilmekle ilgili sorunlar diyeyim. Aslında geleceği bilmek mi daha iyi olur, bilmemek mi daha iyi olur diye düşünürsek belki bilmemenin daha avantajlı olduğunu. Çünkü yeteri kadar zevk alabilmek için yaşadıklarımızdan bilmemek belki daha çok büyük bir avantaj. Tabii ki hep iyi manada düşünüyoruz. Ne olacağını bilelim ki ya da işte mesela dolar yükselecek mi, işte altın fiyatları ne olacak? Hepimiz bundan çok memnun oluruz. Ya da bir yatırım yaparken bilirsek ona göre yatırım yaparız, avantajlı çıkarız diyoruz ama bir de olayın başka bir yönü var. Ne zaman öleceğinizi bilseniz ya da ne yaparak o zaman nasıl bir hayat sürerdiniz? Mesela 3 gün sonra öleceksiniz derlerse size 30 yıl sonra sayılı günler çabuk geçer. O gün gelecek ve ertesi gün hangi saatte öleceğinizi bilmiyorsunuz. Saat tam 5'te. Günler nasıl geçerdi acaba? Ne hissederdiniz? Ya da suda boğularak öleceğinizi biliyorsunuz. Öyle bir hikaye vardır. Bir adam suda boğularak öleceğini en büyük korkusu oymuş. Yanlış söyledim. En büyük korkusu yanarak ölmekmiş ve o yüzden hiç yani yangınla alakası olmayan bir hayat sürüyormuş. Ama bir gün ormanda yanarak ölmüş. Nasıl ölmüş? Bu yanılmıyorsam Yunanistan'da geçen bir olay. Denizde yüzerken bir yerde yangın çıkıyor ve helikopterler geliyor. İşte büyük kafesler gibi suyu alan bir şey var. Alırken suyu onu da almışlar ve götürüp yangının ortasına atmışlar. Kaderden kaçış yok tabii ki. Dolayısıyla bazı şeyleri bilsek nasıl öleceğimizi hayatımızın çok önemli bir kısmı belki deneyimden yoksun geçerdi. Bu farklı bir konu felsefesi ama Evet, bazı şeyleri de belki bilmek çok büyük avantaj sağlamıyor. Ne alakası var dersek şöyle ki, eğer koronavirüs ya da benzeri virüslerin bundan sonra olmayacağını bilsek nasıl yaşarız? Vur patlasın, çal oynasın, hiçbir şeye dikkat etmeden, değil mi? Fakat olacağını bilirsek nasıl yaşarız? Korkuyla mı? Peki doğrusu ne? Arada bir şey olmaz mı? Neden uçlarda yaşamak zorundayız? Yani evet, bugün bir enfeksiyon var ama yani korkmak için bir neden var mı? Yani biraz daha somut bir örnek haline getireyim. Sınava çok iyi çalıştınız. Yani diyelim ki işte neredeyse sayfa sayfa ezberlediniz ve deneme sınavlarını yaptınız ve deneme sınavlarından da hepsinden çok yüksek puan aldınız. Tam puan aldınız. Şimdi sınava gireceğiniz zaman korkar mısınız? Tabii ki ufacık bir merak duygusu olur, ufacık bir endişe belki olur ama dersiniz ki çok sorun değil. Ama eğer sınava yarım yamalak hazırlanmışsanız yani o zaman dersiniz ki acaba çalıştığım yerden mi gelecek, işte acaba bilecek miyim? Korkunuz artar. Burada hazır olmanız sizin korkunuzu azaltan bir faktör. O zaman hastalıklara karşı da bilgili olsak ve korkumuzu yok edecek o bilginin yanı sıra uygulamalar yapsak nasıl olur? Tabii burada gene en önemli konu aslında bilginin yanı sıra kendimize verdiğimiz değer. Üzülerek görüyorum. Yaşımız işte artık neredeyse 60'a geldi. Yıllardır, 41 yıldır tıp dünyasının içindeyim. Şunu keşfettim. İnsanlar kendilerine değer vermiyorlar. Değer verdiğimizi söylüyoruz ama aslında kendimize gereken yatırım yapmıyoruz. Bunun en büyük nedenlerden bir tanesi de tabii ki bilgisizliğin yanı sıra küçük yaşlarda aldığımız eğitim ve bize yapılan davranışlar ve belki de bilinçaltımıza kazınan bir takım sözler. Hastalıklardan korumak esastır. Ben yıllardır hep bunu söylüyorum. Tabii ki bunu anlamayan meslektaşlarım da var. Yani hekim olması koruyucu sağlığa önem verilecekmiş anlamını çıkartmıyor. Hatta ben hekim olarak koruyucu sağlığa önem verelim dediğim zaman beni eleştiren arkadaşlarım bile çıkabiliyor. Ya diyor ki ne demek istiyorsun? Yani bize hakaret mi ediyorsun? Ben anlayamıyorum ama şunu söyleyebilirim. Günde 100-150 tabii ki Benden çok daha fazla bakan hastalar da olmuştur ama o kadar çok sayıda hastaya baktık. Ve bir gün şunu keşfettim. <clears throat> Bunu sadece doktorluk alanında hasta bakmakla ilgili düşünmeyin. Hayatınızın her alanında düşünebilirsiniz. Yaptığınız şeyi siz kendinizce önemli zannediyorsunuz ve gerçekten de önemli. Ama sonuçta neyi değiştiriyor? Yani evet yapılmasın demiyorum. Yapılması gerekiyorsa yapılacak ama şunu algılamamız gerekiyor. Yaptığımız şeyler akıllıca olsa önemli değil, daha iyi olmaz mı? Bu dediğim gibi sadece hasta bakımında değil, ekonomik açıdan da. Ben o bilgiye sahip olmadığım için kendi yaptığımızı çok doğru olarak gördüm. İşte her gün kuyu kazıyorsun ama hiçbir esprisi yok. Önemli olan suya ulaşmak. Biz hekim olarak neyi istiyoruz? İnsanların hastalanmamasını mı istiyoruz? Yoksa hastalansınlar bize muhtaç olsunlar mı istiyoruz? Bu da farklı bir konu. Ne yazık ki insanların çoğu, sadece gene doktor için söylemiyorum. Bu pek çok alanda geçerli bir düşünce. Kişinin değeri ancak o kişiye ihtiyaç olduğu zaman duyuluyor ki, o yüzden kişiler bunu iş yerlerinde de yapıyorlar. Her meslek sahibinde görüyorum. Önemli olmak adına, kendisini daha önemli hissetmek adına ihtiyaç duyulmasını sağlıyor. Evet, içinde yaşadığımız yüzyılda bu doğru bir düşünce gibi geliyor. Eğer önemliysek, önemli bir kişiysek, kendimizi iyi hissediyorsak mutlaka bize bir ihtiyaç duyuluyordur. Eğer bize ihtiyaç yoksa kimse kayla bile almaz. Bu da bizde değersizlik duygusunu pekiştirir ve hatta kendimizden nefret bile ederiz. Ama bunlar yanlış. Esas yapılması gereken şey, kendimizi tanıdıktan sonra zaten başkasının bana ihtiyaç duyup duymaması önemli değil. Ben doğru olanı yaparsam dünyada doğruluğumu anlayan, takdir eden insana çıkacak. Ve korkum neye olsun? Yani yarın güneş doğmayacak diye aranızda bir kişi düşünen oldu mu? Bakın hiç kesinlikle bunu düşünmemişsiniz. Acaba güneş doğmayabilir mi yarın? O kadar eminsiniz ki doğacağına. Yani ben size doğmaz desem güler geçersiniz. Ya dersin gel. Yani neden? Doğduğum günden beri her gün doğdu. Hatta babam, dedem, onların büyük işte ne bileyim tarih kitapları hiç güneşin doğmadığı bir gün yazmamış. Yani sarsılmaz bir inançla güneşin doğacağına inanıyorsunuz değil mi? Aslında sarsılmaz bir inançla kendimize de inanmamız gerekiyor. Yapabileceğimize ve iyi bir geleceği hak ettiğimize. Eğer iyi bir geleceği ve iyi bir sağlığı hak ettiğimize inanıyorsak yapması gereken şeyler kolaylaşıyor. Geçmişten ders almak gerekiyor ki geleceğe hazırlıklı olalım. Peki nasıl bir yol izlememiz lazım? Gene fark ettiğim şey şu. Bazı insan hep geçmişte kalıyor. Evet, geçmişteki bilgileri çok iyi öğrenmiş, şunu yapmış ama içine bir korku girmiş ve gelecek için kıpırdamasını dahi engelliyor. Bazı insanlar da geçmişe hiçbir ders almıyor, unutuyor Sadece gelecek için bir şeyler yapıyor ama ders almadığı için yaptıkları şeyler ne kadar doğru, ne kadar yanlış o da farklı bir konu. Oysa geçmişteki dersleri bize engel olmayacak, düşüncelerimize egemen olmayacak ama bize yol gösterecek, ışık verecek bir şekilde kullansak geleceğimizi aydınlatacak, o zaman doğru sonuca ulaşabiliriz. Tarihe baktığımızda yıllar, işte yüzyıllar öncesi pek çok salgınların olduğunu görüyoruz. İşte veba salgını olmuş, tifos salgını olmuş, kolera salgınları olmuş, tüberküloz salgınları olmuş, olmuş da olmuş. Günümüzde de virüs salgınları 2000 yılından sonra özellikle çok arttı. Bunların arka planına girmiyorum şu aşamada. Yani iyi niyetliydi, kötü niyetliydi, insanların parmağı vardı, şu suçluydu, şuradan geçti, bunlara girmiyorum ama işte SARS'ı, MERS'i hatırlarsınız. Domuz gribi, kuş gribi dendi, bir Ebola dendi. Daha bir sürüsünün aşısı bulunamadı. Aşısı bulunsa sonra ne olacak? O da farklı bir konu. Gerekirse onu da işlerim eğer arzu edenler olursa. Ama şunu söylemek istiyorum. Demek ki bu bize şunu gösteriyor. Önümüzdeki yıllarda inşallah olmaz diyeyim ama olmaması için bana bir neden söyleyin diyorum. Yani kötü niyetli insanlar tarafından yaratıldıysa bu virüs, insanların başına taş mı yani düştü de aniden iyileşecekler ve iyi amaçla bir şeyler yapmaya başlayacaklar. Ya da onların boşalttığı boşluğu bir başka kişi, başka kötü niyetli bir insan da doldurabilir. O zaman kötü niyetli bir insan bunu yaptıysa niye dursun? Eğer bu insanların bir katkısı olmadan doğada bir şekilde gerçekleştiyse, Einstein'ın bir sözü var. Neyi değiştirdi ki sonucun değişmesini bekliyorsun diyor. Ben de sorayım o zaman. Bu virüs bir dahaki yıllarda neden ortaya çıkması bu ya da buna benzer? Eğer bunun nedeni değişik inanışlar var. Doğru ya da yanlış demiyorum gene ama eğer bizim inanışımızla bu hastalıklar ortaya çıkıyorsa bizim insanların zihninde ne değişti ki virüs ortaya çıkmayı durdursun? Ya da virüs bir şüphe gibi ise neden biz kendimiz akıllı insan olma ihtiyacından vazgeçmediğimiz sürece virüsler gene ortaya çıkacak demektir. Eğer çevre kirliliğinden dolayı ortaya çıkıyorsa çevre kirliliğinin alasını her gün arttırarak yapıyoruz. Suları kirletiyoruz, havayı kirletiyoruz, yediğimiz gıdaları bile kirletiyoruz. Yani bir laf vardır, hayvanlar kendi yaşadıkları pislemezler diye. Kedileri ben hayvanları gözlerim, davranışlarını göreyim diye. Kediler bile bir şeyi kazıyorlar, ona yapıyorlar pisliklerini. İşte belgeselleri seyrettiğimiz zaman görüyoruz ki bir takım hayvanlar nasıl ihtiyaçlarını gideriyorlar. Ama biz insanlar ne yazık ki hayvan kadar olamıyoruz. Yani kendi içinde yaşadığımız toplumu kirletiyoruz. Arabanın camından yere bir pislikler atıyoruz. Pikniğe gidiyoruz, orayı pisletiyoruz. Yani kartvizitimizi her yere bırakıyoruz.
Bunlar tabii ki gene farklı bir konu diyebiliriz ama neyi değiştiriyoruz? Sorumuz bu. Eğer biz daha iyi giden bir şey yapmıyorsak, dünyayı kurtarmak adına hayvanlara iyi davranmıyorsak, doğayı korumuyorsak, işte yangınları çıkartan o hayvanlardan birisiysek, yani ne bekleyebiliriz ki bu dünyadan? O zaman virüsler mantıken şöyle söyleyeyim ben size. Bu virüs gidecek, yerine başka virüs gelecek. O gidecek, başka virüs gelecek. O zaman iş başa düştü. Yapılması gereken en önemli şey bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirmek. Şimdi bağışıklık sistemini kuvvetlendirmek deyince de çoğu insan sarımsak yiyeyim, işte limonlu su içeyim, şunu yapayım, bağış. Ya tabii ki bunları yapın. Size zarar vermeyen her şeyi bir defa yapın. Bakın. Ama tabii ki zarar verip vermediğinden de emin olmanız gerekir. O da başka bir konu. Ama inancınız oysa, bana bu zarar vermiyor diyorsanız yapın. Eğer veriyorsa, yanlış bilgiye sahipseniz zararı gene kendiniz çekeceksiniz. Ya da güvendiğiniz, o konuda bilgili olduğunu düşündüğünüz, bu hekim de olabilir, hekim de olmayabilir. Yani bu tamamen gene sizin geleceğiniz. Siz neye inanıyorsanız onu gerçekleştireceksiniz. Ama güvendiğiniz, inandığınız bir kişiye sorabilirsiniz. Onun tavsiyelerini alabilirsiniz. Ben her konuda bunu yaparım. Yani bir konuda tavsiye almam gerekiyorsa, çünkü o konunun uzmanı değilim ben. Ben doktorlukla ilgili, ki doktorluk derken de hormonlarla ve metabolizmayla ilgili konular üzerine uzmanlık yapan bir kişiyim. Kulak burun boğaz konusunda bilgim kısıtlıdır. Yani göz konusunda tamam bazı bilgilerim vardır ama size çok derinlemesine bir tavsiyede bulunamam. Sadece şuna dikkat et, buna dikkat et diyebilirim. İşte değişik mesleklerde de aynı tarzda durum içindeysek bilen bir kişinin, uzmanın, tabii ki uzman geçinenler de olabilir. Artık o ayrım gene size kalmış durumda. Tavsiyesi dinlemek iyi olabilir mi? Olur. Peki bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirmek için ne yapacağız? Efendim C vitamini al. Tabii ki C vitamini alalım. C vitamini çok iyi vitamin ama mı alacağız? Doğal vitamin alacağız. Yoksa hap gibi değil de yiyeceklerden mi alacağız? Peki yiyeceklerde alırken mesela portakalda acaba portakalın içinde yeteri kadar C vitamini var mı? Bunların farkında mıyız? Eğer var olduğunu düşünüyorsan gene sorun yok. Çünkü bedelini gene sen ödeyeceksin. Ama içinde C vitamini yoksa o yediklerinin içinde o zaman korunur zannederken korunmayacaksın. Bunlar doğru bilginin yanı sıra bağışıklık sistemine de dikkat edeceğimiz noktalar. Şimdi bağışıklık sisteminde en önemli konu aslında şu. Ne olduğunu bilmemiz lazım. Bağışıklık sistemi aslında bir devlet teşkilatı gibi diyebilirsiniz. Yani sadece askerler değildir. Postacılar da bağışıklık sisteminde rol oynar. Lojistik de. Eğer bir ordu lojistik hizmetleri iyi değilse savaşamaz. Kazanması mümkün değildir. Neden? Savaş sadece elinde silahla düşmana saldırmak değildir.
Onların beslenmesini de sağlamaktır. Yaralandığı zaman onlara tıbbi desteği de vermektir. Onlara yemek yapmaktır. Elbiselerinin koruyucu olmasını sağlamamız lazım. Soğuktaysa soğuktan koruyucu. Yani savaş sadece elinde silah tutup düşmanı öldürmek değildir. Geri hizmetler, lojistik hizmetler olmazsa savaş olmaz. İşte bağışıklık sistemi derken bir ön planda savaşan savaşçılar olduğu gibi arka planda onu destekleyen kesim de olması lazım. Sadece arkadaki destekleyen kesim var ama eli silah tutan kimse yok. Silahınız yok zaten. O da olmadı. Silahınız var ama merminiz yok. Gene olmadı cephaneniz olmazsa. Hadi silah da var, cephane de var, her şey mükemmel ama onu kullanacak vasıfta bir askeriniz yok. Gene olmadı. Uçağa sahipsiniz ama uçağı uçuracak bir kişi yok. Gene olmadı. Hizmetler sırayla. Uçağınız da var, savaşınız da her şey var ama benzin yok. Gene olmadı. Dikkat edin. Birbiriyle bağlantılı olduğunu düşünmediğimiz o kadar çok şey var ki karşımızda. Bunu çok iyi yemek yapmayı bilen bir kadının bir lokantalar zinciri kurmasına da benzetebilirsiniz. Belki kurabilir ama birçok bilen kişiden destek alması lazım, yardım alması lazım, bir işbirliği yapması lazım. Yoksa finansmanı da ben yapacağım, yemekleri de ben dağıtacağım garson gibi, bulaşıkları da ben yıkayacağım, gidip sebze meyve de ben satacağım, onları ben ayıklayacağım, parayı ben tahsil edeceğim, binayı ben temizleyeceğim. Yani kusura bakmayın, yapamazsınız. Bir güç birliği yapmak lazım. Bağışıklık sistemimizde tek başına çalışmaz. Şimdi mesela bir madde diyelim ki enfeksiyon hastalıklarında ya da bağışıklık sisteminde çok görevli, önemli olduğunu düşündüğümüz bir madde alalım. Bu madde ya virüsü doğrudan öldürebilir. Virüsü ya da bakteriyi direkt olarak saldırıp öldürebilir. Bu bir öldürme metodu. Ya da bir toksinse o toksini direkt olarak kendisi yok edebilir. İkinci öldürme yöntemi bağışıklık sisteminde T lenfositi dediğimiz bir hücre yapısı vardır. Bu T lenfositleri bizzat mikrobu kendileri gidip öldürürler. Bir de B lenfositleri dediğimiz vardır. B lenfositleri de antikor dediğimiz, immünoglobulin dediğimiz bir takım hani bu plazma falan veriliyor işte bu B lenfositlerinin ürünlerini veriyoruz. Verirler ve o antikor gider virüs ya da bakteriyi öldürür. Ama dışarıdan hazır olarak verilen antikor vücut tarafından kendisi yapılmadığı için B lenfositlerin böyle bir antikor yapma kabiliyeti yoktur ve gelişmez de. T lenfositleri de tabi bunlar çapraz birbiriyle ilişkili görevler görürler. Bu kadar böyle hepsi tek başına değil ama ben basitçe anlatmaya gayret ediyorum. T lenfositleri de gerçek anlamıyla B lenfositleri yoksa, çünkü T lenfositlerin görevi vardır. B lenfositlerini uyarmak için karşılıklı bir alışveriş halindedirler. T lenfositleri de bunu hafızasına geçirmediği için 3 ay sonra, 6 ay sonra, 1 yıl sonra aynı hastalıkla karşılaştığı zaman Hem T lenfositleri gelişmediği için hem de B lenfositleri antikor yapmayı öğrenmedikleri için gene hastalık ortaya çıkacaktır o kişide. Yani geçici bir zafer gibi bir şey, iyileşme belki olacaktır. O yüzden plazmanın sadece hastalığın belli bir kısmına verilmesi evet etkilidir ama o kişi yine bağışıklık kazanmamıştır. Ve bağışıklığın kazanması için <clears throat> bunun dışında pek çok daha faktörler devreye girer. O deminki dediğim postane, ulaşım hizmetleri gibi. O yüzden sağlıklı bir beslenme olmazsa olmazıdır bağışıklık sisteminin. Tabii ki bunun yanında iyi bir uyku, mutlaka yürüyüş gibi en basitinden ya da düzenli egzersizler, işte karateyi ben o yüzden herkese çok tavsiye ederim. Çünkü zihinsel ve bedensel gelişmede son derece önemli bir rol oynuyor. Ama tabii ki uygulamak farklı, yapmamak tabii ki daha da farklı bir olay. O nedenle bağışıklığımızın sağlıklı olması için iyi bir uyku, iyi bir düşünce, beklentilerimizin ne olacağına karar vermek ve onun uğrunda çalışmak, insanlarla iyi ilişkiler kurmak, spor yapmak, çay kahve sizin bağışıklık sisteminizin durumuna göre, yatkınlığınıza göre ya da belli ölçüler tüketilebilir ama sigara gibi faktörlerden mümkün olduğunca uzak kalmak, alkol keza, yani kimsenin zevkine karışmıyorum bu arada ama içilecekse bile makul ölçülerde içilmesi, yani bağışıklık sistemimizi, direncimizi bozmayacak ölçülerde, yiyeceklerimizi de öyle, yani kimse ben ekmek yeme demem ama bir sorun varsa ve ekmek yememesi gerekiyorsa yememesi gerekiyordur. Yerse sorun olur ki hamur işleri ve özellikle şekerli gıdalar insanı kendisini iyi hissettirse de, sanki o anda geçici bir enerji verse de bağışıklık sistemimizi zayıflatan maddeler olduklarından ölçülü bir şekilde tüketilmeleri gerekir. Ölçüsü de nedir? Olabildiğince en az, çok seyrek ve işte belki bir iki çiğnemekle yok edilecek kadar şeyler. Dolayısıyla tatlı gıdalar, hamur işleri, kek, börek, çörek, makarna, pilav, kuru gıdalar, özellikle herkesin bu koronavirüsle evden çıkamayacağım diye evine depoladığı her şey neredeyse, ölü gıda diyorum ben bunlara, kişinin bağışıklık sistemini kuvvetlendireceği yerde zayıflatan maddeler idi. Peki bağışıklık sistemini kuvvetlendirmek için ne yapılması gerekir? Mümkünse yeşil sebze, yani sadece yeşil demeyeyim ama sebzenin her rengi, beyazı, sarısı, turuncusu, mavisi, yeşili, moru, her tür renkten sebze ve meyveyi Mümkün olduğu kadar taze. Bakın mümkün olduğu kadar taze diyorum. Ne kadar tazeyse o kadar iyi. Yani dalından koparıp yerseniz en güzeli. Dalından kopardınız bir gün içinde ve soğuk zincire dikkat ettiniz, yediniz daha güzel. Ama dalından kopardınız, hiç sıcak soğuk zincire dikkat etmediniz. Ortam bir de özellikle sıcak. Etrafın temizliğine hiç dikkat etmediniz ve geç vaziyette yediniz. O kadar da az fayda alacaksınız. Yani bir portakal için örnek veriyorum 100 mg C vitamini var deniyorsa her portakalın içinde 100 mg C vitamini var demek değildir. Bazısında 0 olabilir, bazısında 3-5 olabilir, bazısında 20 olabilir ki artık C vitamini kalmadı. Çünkü yapılan çalışmalarda yarı yarıya azaldığı biliniyor. O zaman 2 tane portakal yiyeceksiniz. Ama neyi çözdünüz, neyi kökünden çözdünüz? Eğer siz olayları çözümlemediğiniz sürece bir süre sonra 3, bir süre sonra 4, bir süre sonra 5 derken yemeniz gereken portakal sayısı da artacak. Beslenme tabii diğer faktörleri de çok önemsiyorum ama en önemli kısmı o zaman bir defa karbonhidrattan fakir bir beslenmeye geçerken mümkün olduğu kadar esansiyel proteinleri, yağ, amino asitleri içeren proteinleri ve kaliteli yağlar, yani hazır gıdalar gibi yağlar değil, doğada bulunan yağlardan tereyağı farzı var olabilir, zeytinyağı olabilir, balık yağı olabilir, birçok çiçeklerin, meyvelerin, sebzelerin yağları olabilir. Bu tarz yağlar bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirecek olan maddelerdir. Ben özellikle omega 3 üzerinde çok duruyorum biliyorsunuz. Omega 3'ü sağlıklı bir bağışıklık sistemi için mutlaka tüketmenizi öneririm. Sebze meyveyi söyledik. İçindeki vitaminler ve mineraller açısından eğer sebze meyve vitamin ve mineraller açısından iyi değilse, yetiştiği toprak iyi değilse, suni gübreler kullanılmışsa, böcek ilaçları kullanılmışsa, nadasa bırakılmayan bir topraksa, yılda birkaç defa ürün alınıyorsa, sera ürünüyse, GDO'lu tohumsa, ne yazık ki yediğimiz sebze meyvelerde bel bağlamak çok doğru bir tutum olmayacaktır. Zira faydalı madde almamız gerekirken üstüne üstlük hiç faydası olmayan, hatta zararı olan toksik maddeleri almak durumunda da kalabiliriz. Ama sarımsak, soğan, dediğim gibi kaliteli gıdalar beslenmek için çok önemli. Gerekirse destek kullanmak, evet, ne yazık ki çoğu insan için artık bu zorunluluk haline aldı. Ama burada kullanılacak olan desteklerin, besin desteklerinin, takviyelerinde şu özellikle olmasına dikkat edin. Kimyasal olmasınlar, fabrikasyon ürün olmasınlar.
Doğal ürün olsunlar ama her doğal üründe iyi demek değil. Onu da hatırlatayım. Teknolojisi, onun üretim teknolojisi de çok önemlidir. Tabii ki o doğal olan ürünlerin toprakta yetişmesi ve nasıl toplandığı da çok önemlidir. Yani ne kadar doğal, ne kadar organik, ne kadar ekolojik ve hangi teknolojiyle üretildiler ve içlerinde ne var gibi pek çok konuda devreye girer. Bunlara karar veremezsek, yanlış düzenleme yaparsak o zaman yanlış sonuca ulaşırız. Ben özellikle ekinezyayı baharda, sonbahar ve ilkbaharda tabii onların kullanım metotları var. Şimdi ben size bunları ayrıntısına giremeyeceğim ama bir süre kullanılmasını öneriyorum. Bir nevi aşılama gibi. C vitamini zaten her zaman alınması gereken bir madde. Nitrik oksit dediğim bir endotelden salgılanan bir madde var. O maddenin salgılanmasını sağlayıcı takviyeler almakta fayda var. Omega 3 çok önemli. D vitamini düzeyiniz, bunu da tabii ayrıntılarıyla kitaplarda yazmıştım. D vitamini düzeyiniz olabileceğinin en yüksek düzeyine erişsin. Yani şu anda D vitamini düzeyiniz yüzlerdeyse, 100 ve üzerindeyse size çok iyi olduğunu söyleyebilirim. 70 ve üzerindeyse gene fena sayılmaz ama ilkbahara doğru Mart, Nisan, Mayıs aylarında birazcık sıkıntı çekebilirsiniz. Eğer zaten daha düşük değerlerdeyse, 40 ile 50 değerlerdeyse kışı çok rahat geçiremeyeceğinizi düşünüyorum. Tabii tek faktör değil bu. Birçok faktör var. Yani yüksek olduğu halde diğer bazı gereken faktörler yoksa gene grip olursunuz ama hafif atlatabilirsiniz belki. Ya da D vitamini düzeyiniz çok yüksek değildir. 40 ile 50'lerdedir ama diğer faktörler tamamsa gene çok önemli olmayacak bir şekilde gripten kurtulabilirsiniz. Ama D vitamini, E vitamini sonra aşılamada ve selenyumla beraber son derece önemlidir bağışıklık sistemimizin çalışmasında. Çinko keza çok önemli bir madde bağışıklık sisteminde. Magnezyum tüm enzimleri aktive ettiği için olmazsa olmazlardandır. Ve prebiyotikler. Prebiyotikler de bağışıklık sisteminin düzgün çalışması için son derece önemli bir maddedir. O nedenle prebiyotik almaya çok dikkat edin. Probiyotik demiyorum. Probiyotik gerekirse evet kullanmanız gerekir ama prebiyotiği ihmal etmeyin derim. Tabii anlatılacak çok konu var aslında. Ayrıntılarına da girmek istemiyorum. Çünkü herkesin ilgi sahasına girmiyor. İlgisi olmayan kişiler ama ilgisi olan kişilere, ihtiyacı olan kişilere elimden gelen yardımı da yaptığımı zaten kişiler biliyorlar. Hepinize iyi pazarlar, iyi hafta sonları diledim. Ve şu anda da yeni dileğim pazartesiden itibaren yarın güzel bir hafta olsun. Mutlu, sağlıklı, güzel bir hafta geçirin. Herkese iyi akşamlar.